Herkese selam arkadaşlar. Ben Toca Elena. Bu da Toca Elena kanalı. Bugün sizlere e, bir günlük vlog çekeceğim. E, yani bu videonun öbür videolardan çok farklı bir yanı var. O da yani zaten görmüş olduğunuz gibi taşındık.
Allah Allah.
Ama tabii ki geçici bir süreliğine. E, geçici bir süreliğine diyorum ama şey düşünüyoruz biz bu evde e, ilkbahar yaklaşıyor falan. Ee, aslında onunla da çok alakası yok. yüz bine, ay yüz bin diyorum. <laughs> Evet, yüz aboneye özel em, birkaç tane paket satın almıştım. Onları, e, onların arasında da bu şeker, şeker pembesi miydi? Şeker pembesi paketi miydi? Öyle bir şeydi. Bu paketi ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Bunu satın aldım. Ve e, yani küçük bir tatil gibi diyebiliriz. Ama pek de küçük olmayacak sanırım. Çünkü tüm ilkbahar burada kalmayı düşünüyoruz. Ama ondan sonrasında da zaten yazlık eve gideceğiz arkadaşlar. O yüzden bayağı bir uzun süre, yani o yüzden bayağı bir uzun süre Big Family House'tan e, uzaklaşmış olduk. E, yani bayağı altı ay falan. Ben şu an böyle dışarı kıyafetlerimleyim. Çünkü e, sabah yürüyüşünden geldim arkadaşlar ben. Hazır kapının önündeyken de şurayı bir göstermek istiyorum açıkçası. Ev turu yerine e, bir gün vlog çekerek anlatmak istedim. Yani daha e, eğlenceli olur diye. Girişimiz böyle arkadaşlar. Bu arada söylemiş miydim hatırlamıyorum ama karlar bayağı eridi. Havalar da ısınmaya başladı ama yine de tabii ki kalın giyiniyoruz. Sonuçta e, ta, havalar tam olarak ısınmadı. Ee, arkadaşlar öncelikle burada böyle bir kısım var. Ee, bazen böyle dışarıda yem- yani böyle bahçede yemek yiyoruz. Çok tatlı böyle bence. E, çıkamadım geri. Heh, tamam. Burada yine çok bir şey yok. Ee, bu arada şu şemsiye de bu güncellemede gelmişti. Çok tatlı değil mi ya? Gerçekten bayıldım ben buna. Olivia ve Oliver de burada. Ee, yine kek ve ne içiyorsunuz çocuklar? Meyve suyu mu? Evet, evet. Siz niye kupada içiyorsunuz meyve sularınızı? Ee, daha güzel. E tamam. Coraline de orada arkadaşlar. Ee, bu arada heh, arkadaşlar şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlamadan önce de şurada göstermek istiyorum. Burada da küçük bir bahçemiz var. Bu kapı da böyle şu şekilde kapanıyor. Şu an Smokey ve Minler dışarı çıkmışlar. Ee, bu arada çocuklar e, şeyde Emily'yi de göstereyim. Emily nerede?
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
Burada. Ha? Bu arada arkadaşlar Coraline ve Coraline'in kardeşi Emily. Onları tanıtmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu Coraline, bu da Coraline'in kardeşi Emily. Emily henüz çok daha küçük yani. Coraline konuşabiliyor. Selam. Selam. Evet, bu şekilde yani. Ee, şimdi yani bayağı ev turu gibi çekiyorum bir tık ama Emily elimde kalmış bu arada. Ev turu gibi çekiyorum ama şu an mutfağa doğru ilerliyorum aslında kahvaltı yapmak için. Kıyafetlerimi değiştirmeye çok üşeniyorum arkadaşlar. Çünkü cidden çok acıktım. Ee, bu kamerayı da e, fotoğraf makinesi olduğum e, anlaşılmasın. Yani üzerimde uyumlu bir kamera bulmak istedim. Yani video kamerası bulamadım. Bununla artık idare edin. Şimdi buzdolabımı açıyorum. Ee, yine tabii ki klasik her videoda olduğu gibi sanırım pastırmalı yumurta yapacağım arkadaşlar. Çünkü en basiti o ve şu an hiç uğraşacak havamda değilim. Tavalar nerede? Kazan, tava hiçbir şey yok mu? Tencere falan. Cidden aşırı fazla pembe ve aşırı fazla fiyonk var ama çok tatlı bence. Ee, burada kahve makinesi, bir de kek makinesi falan var. Aa arkadaşlar bu arada arkadaşlar Drew saçını değiştirdi. Drew. Drew'in karakteri direkt değişmiş gibi oldu yani çünkü saç her şeyi belirliyor zaten biliyorsunuz. Tüm karakterler neredeyse farklı olan tek şey saç zaten. O yüzden bayağı Drew çok aşırı değişti. Şimdi Drew'i de göstereceğim. Kamerayı alayım. Evet. Drew. Efendim. Yeni saçınla bir merhaba de bakalım. Video mu çekiyorsun? Evet evet dün bahsetmiştim ya günlük vlog çekeceğim diye. Merhaba arkadaşlar. Cidden Drew gitti, başka birisi geldi resmen. Ee, neyse. Ee, tava, tava ve tencere falan nerede biliyor musun? Ee, onlar hala kolilerde. Ee, tamam. Nerede koliler? Dur dur ben getireyim. E, tamam getir o zaman sen. Ben de malzemeleri çıkarayım dışarı. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi hemen yumurtaları ve <clears throat> pastırmaları çıkaracağım.
Ee, direkt kahvaltısını genelde kendi yapıyor erkenden ama bir sorayım. Tava ve tencere getirdim. Ha ben şey soracaktım sana, kahvaltını sen yaptın mı? Ha evet evet yaptım. Evet tamam. Getir bakalım tavayla tencereyi. Şu ocağa bırakabilirsin. Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar şu an tezgah falan da çok dolu. Nereye koyacağım? Bir saniye kamerayı bırakayım ben en iyisi. Ee, doğrama tahtasını bir kaldırmam gerek şuradan. Elime de alamıyorum. Şurada dursun. Bu arada arkadaşlar sesim hala kısık yani. Neyse. Ee, şimdi pastırmamı alayım. Tavada yapacağım tabii ki de. Şu burada dursun. Hemen ateşi açıyorum. Yumurta kıracağım. Yanına pastırma koyayım. Onlar e, dursun biraz. Şöyle evet. Çocuklara pastırmalı yumurta yapacağım da ben yine sanırım avokado tost yapacağım kendime. Avokado tost için arkadaşlar şöyle ekmek ve avokadomu aldım. Üzerine yumurta da koyuyorum arkadaşlar ben. Ee, tost makinemi buraya getirmemişim. Neyse. Artık tavada kızartırım belki. Ee, şunları dursun. Önce çocukların kahvaltısını hazırlayayım. Ee, bir saniye. Her şey birbirine karıştı. Bir saniye. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar bu pastırmalı yumurta olmuş. O yüzden bunu hemen tabağa alacağım. Çocukların ayrı şöyle tabakları var. Çok tatlı. Yanına bardak da bir saniye. Ee, işte mutfağın tezgahı bir tane daha lazım ya. Hiç yetmiyor. Masada yapayım artık direkt. Anne biz bahçeye çıkabilir miyiz? E çocuklar şu an kahvaltı hazırlıyorum. E kahvaltınızı yiyin sonra çıkarsınız ama ceketinizi giymeyi sakın unutmayın, tamam mı? Öf ya tamam. Tamam. E, şimdi hemen şunu koyacağım. E, şu çatalla koyayım ya. Evet. E, şimdi öbürünü de hazırlayacağım hemen. Bu arada kendime de yumurta kırmam gerek. Tosta yumurta da koyuyorum çünkü. Şöyle hemen bunu da koyayım. Evet. O sırada bu arada ben de tostumu hazırladım. Şimdi şöyle bir tane tabak alacağım. Evet. Bir de bardak alayım. Bardak. Su geldi. Hemen içeyim bunu da bir saniye. Evet. İçecek ne koyabilirim? Genelde ben meyve suyu falan içiyorum. Gerçi meyve suyu içmiyorum tabii her zaman ama yani genelde su içiyorum da arasında meyve suyu içiyorum içecek olarak da bugün meyve suyu yok. Ee, süt mü içsem diyeceğim. Sütle de olmaz bence. Ben en iyisi su alayım kendime. Şöyle koyayım götüreyim hemen. Evet. O sırada bu da olmuş. Ateşi kapatayım hemen. Evet. Çocuklara da ne koyayım? Süt vereyim artık. Gerçi yumurtaya da hiç olmaz ki. Onlar da su içsin artık. Bugün yapacak bir şey yok. Çocuklar kahvaltı hazır. Geliyoruz anne. Tamam su koyayım çocuklara da. Şöyle. Ay. Tamamdır. Hadi çocuklar gelin, sizi bekliyorum. Tamam anne. E, hadi gidelim. Çocuklar bu arada artık yani kahvaltıdan önce tatlı falan yemek olmaz, tamam mı? Zararlı. E, tamam anne, evet pardon. Tamam tamam bir seferliğe bir şey olmaz zaten. O zaman afiyet olsun. Ellerine sağlık anne. Ellerine sağlık. Afiyet olsun çocuklar. Bugün dışarı çıkacak mıyız anne? E, bilmiyorum çocuklar, bakarız. Tamam.
Evet arkadaşlar biz yemeklerimizi bitirdik. Hemen şöyle toparlayayım. Ee, çocuklar size indireceğim şimdi ama bir saniye. Şunları almam gerek öncesinde. Çatallarınızı da verin bakalım. Evet. Emziklerinizi de takın. E, şunları götüreyim, bulaşık makinesine koyayım, geliyorum. Bir saniye. Bulaşık makinesi almadık mı biz bu eve? İnanmıyorum. Tamam. E, bunları kendi elimle yıkayacağım artık. Yapacak bir şey yok. E, en kısa sürede bir alalım hemen. O bir tane daha tezgah lazım. Bir de yetmiyor. Asla yetmiyor çünkü. Çocukların da sütünü ısıtayım da bu biberonlar değil. Bu biberonlar olmaz. Bu biberonlar sığmıyor değil mi? Neyse tam sığıyormuş, hadi ısıtayım. Ay, çocukları unuttum. Gelin bakalım çocuklar. Siz bahçeye mi çıkacaksınız? Evet, sakın ceketlerinizi giymeyi unutmayın. Hatta şu an ben giydiğim size hava soğuk. Yani ilkbahar geldi ya, soğuk değil. Soğuk soğuk hadi. Hadi bakalım. Geçin bakalım bahçeye, oynayın güzel güzel, tamam mı? Tamam. Ee, evet şimdi şimdi bunları yıkarım birazdan ya, ne olacak? Çok üşendim, bu krem şanti nereden çıktı? Ee, bir saniye, evet yine çok karıştı etraf. Şu yumurtayı koyayım yerine. Doğrama tezgahını. Doğrama neydi bu ya? Doğrama tahtasını geri koyayım. Evet bir de evet süt vardı doğru. Çocukların sütü de ısındı. Kapatayım şunu da. Dur bir dakika bakayım. Evet, evet iyi iyi. Çocuklar sütlerinizi getirdim, alın bakalım. İçin onları, tamam mı, bitirin. Tamam. Evet arkadaşlar ben de şu an kendime hemen şu kahve makinesinden çok hızlı bir şekilde kahve yapacağım. E ne desen çiçek iyi ya, çiçek. Tamam. Bu da çok tatlı ya. Ay canım çok kek de çekti ya. Dur kek de koyayım. E, kek yapmak için içine malzemeleri atmamız yeterli oluyor arkadaşlar. Bir saniye şunu bırakayım. E, süt koyacağım, yumurta koyacağım, şeker koyacağım vesaire. E, ben hemen koyayım bu dileklerimin hepsini de şöyle. Ay hepsini değil. Bir dakika. Bir de ne koyayım? Şundan da ekleyebilirim bence. Evet. Güzel oldu herhalde. Oo, kırmızı. Kirazlı koyduğum için kırmızılı çıktı arkadaşlar böyle. Güzel oldu. Güzel güzel. Şimdi kahvemi de alıp arkadaşlar e, yukarı mı çıksam? Yukarı çıkayım. Evet, kameramı yine unuttum. Kameramı nasıl alacağım elime? Evet. Aldım. E, kamera uçmuyor arkadaşlar. Kesinlikle ben elimde tutuyorum şu anda kameramı. E, tamam, hemen yukarı çıkayım. Evet. Evet arkadaşlar yukarı çıktım. Yukarı çıkmışken tabii ki yukarıyı da göstereceğim. Detaylı detaylı. Ben arkadaşlar yaz için o kadar heyecanlıyım ki mükemmel yaz videoları gelecek. Hepsinden spoiler'ı da vereceğim şimdi hatta. E, evi de gösterirken. Arkadaşlar kesinlikle aqua park videoları, havuz videoları, tatil videoları, otel videoları ve tabii ki bol bol yazlık e, yazlık villaya gideceğiz arkadaşlar. Orada da bol bol video gelecek yani. Çok heyecanlıyım o yüzden. Bu arada arkadaşlar yazlık videosunu mutlaka görmüşsünüzdür daha önce Toca Life'da. Çünkü Toca Boca tabii ki böyle bir şey getirdi ve herkes kullanıp aynı videoyu çekebilir. Yani yazlık videosu çok klasik bir video fikri yani. Herkes çekebilir bence bunu. Özellikle bir sahibi yok. Ee, O yüzden başka birinde gördüyseniz de bilmiyorum. Sonuçta Toca Boca yazlık getirdi. Yazlık videosu herkes çekebilir diye düşünüyorum. Ee, neyse. Ee, şimdi çok konuştum yine. Evet, şunu da. Ee, bu arada arkadaşlar burası bizim yatak odamız Cevle. Şöyle bırakayım şu masaya. Burada hamak var arkadaşlar, çok güzel. Burada böyle masa sandalye var. Sandalye bir tık ufak ama olsun, idare ediyoruz. Kapıyı kapatayım, İçerisi soğumasın. Burada da benim kıyafetlerim var genel olarak. Ee, takılar. Burada daha fazla, çok fazla kıyafet var. Ee, burada makyaj malzemelerim falan var. Ben çok heyecanlı olduğum için şimdiden çıkarmışım şu yazlıkları. Şu tamam çok yazlık değil. Şu anda da giyebilirim de. Şunlar özellikle, özellikle şu yani bayağı yazlık bir kıyafet. Onu giymem yani şu anda. İlkbaharın sonlarına doğru belki. Şu makyaj çantası da pufuduk pufuduk tüm, tüm Tokotuber'larda var herhalde bunlar. Çok güzel ama. Lavaboyu da göstereyim. Lavaboda böyle hmm, çok bir şey yok yani, normal. Sadece çocuk tuvaleti de koyduk buraya, yetişemiyorlar. Bir de aslında şunu kullanıyor, kullanıyorlardı ama zorlanmaya başladılar. Bir de kendileri geri çıkaramıyorlar buraya. Bunu e, koyduk yani. Lazımlıktan daha iyi. Burada da küçük bir küvet var. Burada çocukların küveti değil bu. E, Midnight'ın Smoky'nin küveti. Yani Midnight'ın küveti diyebiliriz. Çünkü Smoky zaten yıkanmıyor. Kediler yıkanmaz biliyorsunuz. Um, burası arkadaşlar Olivia ve Oliver'ın Olivia ve Oliver'ın yatak odası arkadaşlar. E, onların da da böyle teras var. Bu genelde bayağı kapalı oluyor. Hatta ben kilitliyorum. Yani tehlikeli çünkü biliyorsunuz. Bir tık e, burayı kapatıyorum ve kilitliyorum genel olarak. E, burada çok tatlı oldu bence çocukların odası. Yani çok şirin. E, şöyle göstereyim. Hiçbir şey anlatmayacağım. Zaten kendiniz görüyorsunuz. Çok detaylı anlatmaya gerek yok. Burası da bu şekilde. Yani bayağı ev turu yaptım ben şu anda ama e, şu anda yapacak bir şey bulamadım. Şu an kekimi ve kahvemi içeceğim. Sonra da belki dışarı çıkabiliriz. Alamadım şu. Alamıyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar aldım sonunda. Şimdi hemen oturacağım ve yiyeceğim ama ondan da önce e, işim bitmiyor arkadaşlar. Kıyafetimi değiştirmem gerek.
Evet arkadaşlar, evin içi zaten sıcak. Şunu giyeceğim o yüzden. Ee, sıcak bayağı evin içi. Yani bu da yazlık bir şey ama dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Evin içinde olduğum için giyiyorum ben, umurumda değil. Ee, bunu da nereye koyabilirim? Ee, bunu çamaşır makinesine atayım önce. Evet. Şimdi arkadaşlar kameramı bırakıyorum. Hemen evet, kahvemi içeceğim artık. Çok canım çekti iki saattir. Oh tamam. İçtim arkadaşlar şu anda. Ee, bir bilgisayarımdan ya da e, telefonumdan bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Nereye gidebilirim diye. Nereye gidebiliriz diye daha doğrusu. Evet arkadaşlar, biz şu anda restoranta girdik. Çok şık, aşırı güzel duruyor bu arada. E, merhabalar, e, hoş geldiniz. E, rezervasyonunuz var mıydı acaba? E, evet, evet. E, adınız? Benim adıma rezervasyon yapılmıştı Toca Elena. E, tamam, hemen kontrol etmem gerek. Bir saniye. E, evet, e, buyurun. Hoş geldiniz. Size masanızı göstereyim isterseniz. E, tabii ki teşekkürler. E, ben size hemen menülerinizi getiriyorum. E, tamam, teşekkürler. E, bu arada kaç menü lazım? E, çocuklara menü lazım. İki tane gerek. İki tane yeter. E, tamamdır. E, buyurun. Teşekkürler. Hmm, çocuklar size makarna sipariş edeyim bence. E, neyle istersiniz? Neyli var? Böyle pastırmalı var, e, köfteli var, etli, yumurt, yumurtalı mı? E, neyse peynirli falan var. E, ben pastırmalı istiyorum. Tamam kızım sen? Ben de peynirli. Tamam. E, evet. La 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 la. Hmm, öncelikle tabii ki süt lazım, yumurta lazım. Ama bunlardan önce bir tarife bakmak da lazım. Evet. E, evet evet biliyorum ya, ben sadece bir kontrol edeceğim. E, tarif kitabı buradaydı. E, hangisi? E, bu değil, bu değil, şu. Hmm, evet. Oo, evet, tamam, tamam. E, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, ben öğrendim şu an nasıl yapılacağını. Hemen öncelikle şu kremimi, şantimi alıyorum. Evet, ilk önce bunu almam çok saçmaydı çünkü bunu en son kullanacağım. Ama neyse, orada dursun artık. E, doğrama tahtasıyla da bir işim var mı? Var. Evet var. Hayır, yok. O yüzden bunu kaldıracağım. Boşuna yer kaplamasın burada da. Nereye kaldıracağım? Kalacak yer yok evde. E, buzdolabının üzerinde de durmuyor. Tam burada dursun. Evet. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle şu makineyi açacağım hemen. Süt koyacağım içine. Süt koydum. Birazcık çilekli süt de koyayım ya. Güzel olur. Tamam, çaktırmayın.
Ve bunu direkt fırına götüreceğim. Fırına götüreceğim ne ya? Fırına koyacağım.
Fırına götüreceğim. Fırına götüreceğim ne ya, fırına koyacağım.
Ay. Bir dakika. Bu ne? Su. Bu ne? Aa. Bu ne? E, e, bu ne ya? Neyse yiyeyim bari. Neyse yiyeyim bari. Evet ve işte çileklerimi de koyduktan sonra mükemmel oldu ya. Ne kadar yetenekliyim ya. Tabii ki şimdi bunun... E, evet tabii ki şimdi bunun buzdolabında dinlenmesi gerek. Çok yoruldu çünkü kendisi ve şimdi buraya koyacağım, bu rafa koyacağım. Evet. Tamam. Oldu herhalde ya. Evet. Oldu oldu. Şunları şuraya koyayım, sonra yıkarım ya. Aman.